Beyim, kurtulmam meselenin bir yüzüyse diğer yüzü de Gazne'yi bekleyen tehlikedir.
Karmatilerin yuvasının Büst olduğunu düşünürsün.
Dahi katiyen eminim ki Gazne'de başımıza gelenlerin müsebbibi Bozan'dır. Ve hala Gazne'de sözü geçen bir emir olarak en büyük tehlikedir.
Yine mi Emir Bozan Alparslan? Bu inadın daha ne kadar sürecek?
Hakikati görmez misin Süleyman? Attığımız her taş, bulduğumuz her iz, Bozan'ın yakınlarından ya bir ses getirir ya da bizi onlara götürür. Bunca tesadüf hakkı inkar olur. Bilirim, elimizde Bozan'ı aşikar edecek kadar güçlü bir delil yoktur.
Delil olmadan Bozan'ın hainliğini Sultan Tuğrul'a kabul ettiremeyiz. Eğer ki artık aklında bir şüphe yok ise biz Bozan'ın hain emellerini nasıl aşikar edeceğiz oğul?
Bozan'a köşeye sıkıştığını hissettirerek. Böylece Bozan son ve büyük hamlesini yapacak.
Hak olanı dersin beyim. Çakal ancak köşeye sıkıştığında kurda pençe atmaya yeltenir. O hissi yaşamazsa kendini belli etmez bu melun.
Biz de Çakal'ın o yürekliliğe ermesi için gereken hamlemizi yapacağız Batur Bey.
Aklından geçen nedir oğul? Söyle biz de bilelim.
Beyim, yapmamız gereken ilk iş Merv ile Büst arasındaki hükümransız toprakları ele geçirmektir. Böylece Büst'te gözümüze ilişmeden tek bir kuş dahi uçamaz.
Ya bataklığın kendisi. Sultan kardeşim Gazne topraklarına yapacağımız bir seferi münasip görmeyecektir.
Ya Büst valisi ve dahi Gazne Sultanı Mevdud'un hatunu ablam Begüm Şevher münasip görecek mi beyim?
Kimsenin toprağına girmeyeceğiz. Ama bu demek değil ki topraklarımız üzerinden bu melunlara geçiş verelim. Yahut Büst topraklarında yuvalanan bu iblislerin Selçuklu mülkünde ameliye yapmalarına bigane kalalım. Şimdi Batur Bey'in yapacağı harekatla Emir Bozan'ın hilesini herkesin önünde yüzüne vuracağız. Köşeye sıkıştığını anlayacak ve gücünü korumak için çok daha büyük bir hamle yapacak.
Gayrı Büst topraklarında kuş uçsa gidip hangi dala konmuş haberim olacak.
Emriniz baş üstüne sultanım.
Romen Diyojen ile müzakere ettiğiniz ticaret anlaşması Ne alemde? Bir gelişme var mı?
Sultanım siz benim icazetim olmadan bu ne ticaretidir diye sorduğunuz için müzakereyi askıya aldık.
Neyin ticaretidir bu? Romen Diyojen iki kere geldiğine göre kârlı iş olsa gerek.
Şam'dan aldıklarımıza göre çok daha makul bir çelik ticaretidir sultanım. Pusat imalatı için en iyisi Şam çeliği.
O halde lazım gelen neyse yap.
Emredersiniz sultanım. Hazineden yeterli miktarda altın sevkiyatı emrini de veriyorum o halde.
Tüm mesuliyet senin Emir Bozan. Sana itimadım tam.
Bozan'ın ciğerini bilirim. Bu ticaret meselesine de hile karıştıracaktır. Elde edeceği geliri kimlere aktaracağı malum.
Malum diyecek kadar eminsen oğul. Bir şey yapmak icap etmez mi?
Bozan'ın ticaretteki hilesini aşikar etme vazifesi de Batur Bey ve alplarına düşer.
Senden gelen vazifeye baş kurban beyim.
Bozan sıkışınca hata yapacak. O hatası hem gerçek yüzünü ifşa edecek hem de bize büst yolunu açacak. Batur Bey, atlarınla yola çıkacağım vakit.